Merhabalar, ben Ekrem Ok. Bugün sizlerle e, Protokol Dergisi'nde yazdığım bir makalenin takdimini gerçekleştireceğim. E, makalem İnsani Müdahale Tartışmasına Vakaların Etkileri e, başlıklı bir, e, bir kısa makale. E, bu makalede <clears throat> insani müdahalelere gerçekleştirilen insani müdahale e, olaylarının, vakalarının e, bu tartışmaya nasıl etkisi olduğu e, konusu e, işlenmektedir. E, insani müdahale kavramı, konsepti diğer sosyal bilimlerdeki kavramlar gibi e, üzerinde tek bir e, uzlaşının olduğu, e, herkesin kabul edeceği bir tanımının olduğu bir kavram değildir. Ve e, birçok diğer e, sosyal bilimler konsepti gibi insani müdahale konsepti de tartışmalı bir konsepttir. E, öyle ki hem gerçekleştirildiğinde hem de gerçekleştirilmediğinde e, yoğun tartışmalara e, yol açmıştır. E, isminden de anlaşılacağı gibi insani müdahaleler hem insani hem de bir müdahaleyi e, içermektedir. Yani e, dışarıdan bir müdahale e, ve bu müdahalenin insani e, sebeple e, olması gerekmektedir. Kısaca şöyle özetleyebiliriz. İnsani müdahaleler temelde insan hakları ihlallerinin gerçekleştiği bir ülkenin iç işlerine üçüncü bir ülke tarafından veya bir ülkeler grubu tarafından veya bir uluslararası örgüt tarafından e, o ülkenin, insani müdahalenin yaşandığı ülkenin rızası aranmadan askeri bir şekilde müdahale etmeyi ifade etmektedir. Ee, insani müdahale biraz önce de söylediğim gibi hem gerçekleştirildiğinde hem de gerçekleşmediğinde tartışmalara sebep olmuştur. Nasıl tartışmalar bunlar? Ee, yoğun bir insan hakları ihlali gerçekleştiğinde bir ülkede e, o ülkeye o insan hakları ihlalinin bitirilmesi için çağrılar yapılmaktadır. E, bu çağrılar oraya müdahale yapılması için e, çağrılar gerçekleşmektedir. Fakat e, müdahale yapıldığı zaman da e, o ülkenin iç işlerine karışılmaması konusunda e, bazı sesler yükselmektedir. Yani dediğimiz gibi her iki durumda da insani müdahalelere yönelik tartışmalar yükselmektedir. E, bu tartışmalar sonucunda bugün de devam eden, bugün de hala mevcut olan iki karşıt görüş oluşmuştur. Bu görüşler farklı literatürde farklı isimlere sahip olabil, olabilmektedir. Fakat temelde e, ciddi insan hakları ihlallerinin yaşandığı ülkelere e, bu bu sorunu çözmek için müdahale yapılmalı e, düşüncesinde olanlar ile e, devletlerin iç işlerine hiçbir şekilde karışılmamalı düşüncesinde olanlar arasındaki bir tartışmadır. E, Soğuk Savaş'tan sonra e, her e, uluslararası sistemde çok ciddi değişimler olmuştur. E, özellikle e, uluslararası ilişkiler açısından e, uluslararası güvenliğin öznesi çeşitlenmiştir ve artık askeri güvenlik konusunda, askeri güvenlik dışındaki konularda e, incelenmeye başlanmıştır. E, bu e, değişimden tabii ki insani müdahaleler de, insan hakları e, söylemleri de nasibini almıştır. Ve Soğuk Savaş'ın e, o iki süper güç arasındaki interstate yapısı e, sona ermiş ve daha çok iç savaşların e, olduğu intrastate e, dediğimiz e, bir durum ortaya çıkmıştır. E, bu dönemde bin dokuz yüz, bu dönem bin dokuz yüz doksan bir yılında Irak'ta da yaşanan insan hakları ihlalleriyle başlamıştır. doksan iki yılında Somali'de, doksan dört yılında Ruanda'da ve Haiti'de, bin dokuz yüz doksan dokuzda da Kosova'da devam etmiştir. E, bu saydığım ülkelerin e, önemli özelliği e, bu ülkelerde bir iç savaşların gerçekleşmesi ve bu iç savaşlar sırasında da çok yoğun insan hakları ihlallerinin e, gerçekleşmesi. Uluslararası toplumun e, bu insan hakları ihlallerine <clears throat> dikkat çekip e, tepki vermesi ve bu bölgelere yaşanan insan hakları ihlallerini durdurmak için e, müdahale çağrılarının yapılması e, bu dönemin özellikleri arasındadır. E, tabii ki bu müdahale çağrıları yapan grup beraberinde de müdahale karşıtı grubu da bir beraberinde getirmiştir. Fakat e, bu iki karşıt görüşe yönelik destekler e, her zaman aynı olmamıştır. Özellikle Soğuk Savaş sonrasında e, müdahale fikri ağır basarken e, yirmi birinci yüzyıla geldiğimizde e, müdahale fikrine yönelik desteklerde azalmalar meydana gelmiştir. Müdahale etmeme, e, ulusal egemenliğin daha e, kutsanması e, bu dönemde daha fazla e, destek görmüştür. Özellikle e, sahada gerçekleştirilen müdahaleler, <clears throat> müdahaleler bu iki kamp, iki grup arasındaki terazide çok ciddi değişikliklere yol açmıştır. Örneğin şiddeti durdurabilmiş, iç savaşı e, bitirebilmiş, e, olumlu sonuçlar doğurabilmiş müdahaleler sonrasında e, müdahale yanlıları güç kazanırken işleri daha kötüye götüren, e, çıkarların ana etken olduğu ve e, Bizim e, literatürde istismar olarak adlandırdığımız, insan, insani gerekçelerin istismar edilmesi olarak adlandırdığımız e, vakalarda da e, insani müdahale karşıtları çok ciddi destekler toplamaya başlamışlardır. Fakat bu aşamada bizim bu kısa makalede de incelediğimiz bu iki grup arasındaki rüzgar değişimine sebep olan e, noktalar nedir? E, bu çalışmada biz e, üç tane bu e, iki kamp arasındaki değişime e, yol açan üç dönüm noktası tespit ettik. Bunlardan birincisi insani müdahale konseptinin büyük destek toplamaya başladığı bin dokuz yüz doksan bir Irak müdahalesi. İkinci ise dengenin e, yavaştan bozulmaya başladığı, insani müdahale, müdahale karşıtlarına karşı bozulmaya başladığı iki bin üç Irak müdahalesi ve son dönüm noktası olarak insani müdahale konseptinin çok ciddi güven kaybettiği ve insani müdahale yanlılarının e, önemli argümanlarını kaybetmeye başladığı iki bin on bir Libya müdahalesi olmuştur. E, bu makalede biz ilk olarak e, insani müdahale yanlıları ve insani müdahale karşıtlarının e, argümanlarını e, inceliyoruz. E, İnsani müdahaleleri savunanların e, hangi argümanlarla savunduğu, karşıtlarının neden karşı, karşı olduğuna yönelik e, ana e, argümanlara odaklanıyoruz. Ondan sonra bu bahsettiğimiz üç vakayı inceleyip e, bu e, tartışmaya ne gibi etkenleri bulunduğuna dair e, sonunda bir tartışma gerçekleştiriyoruz. Umarım e, ilgisi olanlar için veya e, genel kültür olarak da e, bu konularda ilgilenen, e, fikir sahibi olmak isteyenler için faydalı olur. E, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.